Merhabalar, Nefistarifler kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere harika böyle ağızda dağılan elmas kurabiye tarifi vereceğim. Diğer bütün tarifleri unutun, silin, atın yani. Gerçekten bu tarif harika oluyor. İlk önce 250 gram yumuşak tereyağımızı yoğurma kabımıza alıyoruz. Yumuşak olması çok önemli arkadaşlar. Soğuk veya eritilmiş kullanmayın. Oda ısısında yumuşamış olması çok önemli. 250 gram tereyağının üzerine ben evde kendi yaptığım vanilyamı ekliyorum. Sizler bir paket ekleyin. Bir adet bütün yumurtam var. Onu da ilave ediyorum. Ve 4 dolu yemek kaşığı pudra şekerim var. Onu da ekleyip şöyle bir hafiften karıştırıyorum hepsini birlikte. Gerçekten harika bir tarif oluyor arkadaşlar. Kesinlikle deneyin. Ağızda eriyen böyle un kurabiyesi kıvamında, net anlatacak olursam kıvamı aynen un kurabiyesi gibi oluyor. Ağızda böyle eriyen bir lezzet ve kakaolu çikolatalı oluşu ekstra bir lezzet oluyor tabii ki. Püf noktası da bir dolu yemek kaşığı nişasta ilave ediyorum bu aşamada. Nişastamız bütün farkı ortaya koyuyor yani. Nişasta koymazsanız ağızda dağılmaz zaten. Daha çok böyle kıyır kıyır bir lezzet olur. Şimdi 2,5 yemek kaşığı da kakaom vardı. Onu ekledim ve yarım paket kabartma tozu. Kesinlikle tam değil arkadaşlar. Yarım paket. Yoksa bütün atarsanız çok çatlar kurabiyeler pişerken. Bunları da böyle bir karıştırıyorum. Kakaomu yediriyorum harcıma. Daha sonrasında unumu ilave edeceğim. Yaklaşık 3 su bardağı un kullandım ben ve daha sonrasında birer yemek kaşık un olarak ilave ettim. Videonun devamında göreceksiniz. Sizler de öyle yapın. Kesinlikle birden unu dökmeyin yani. Yoksa hamuru toparlamakta zorlanabilirsiniz. Klasik bir kurabiye hamuru. Hamuru elinizi bırakması gerekiyor. Bu aşamada gördüğünüz gibi bayağı cıvık, yani ele yapışıyor. Ben 3 bardağımı kullandım bu aşamada ve gördüğünüz gibi gayet hala yapışkan bir kıvamda. O yüzden birer yemek kaşığı olarak ilave ettim daha sonrasında. Sizlere tavsiyem bu yönde yani. Dediğim gibi ben 3 yemek kaşığı ekledim ekstradan ama bu sizin kullanacağınız tereyağının un markasına vesaire göre değişiklik gösterebilir. O yüzden kıvamı bu şekilde olması gerekiyor. Şimdi size yakından göstereceğim. Gördüğünüz gibi hamurum kabıma yapışmıyor. Elime de yapışmıyor ve hatta kolaylıkla şekil verebiliyorum. Kıvamı bu şekilde olmalı.
Şimdi geçelim yapım aşamasına. İnanın bundan kolay bir kurabiye olamaz diyorum. Gerçekten çok pratik bir kurabiye ve lezzeti şahane oluyor pratikliğine göre yani. Yuvarladık böyle ceviz büyüklüğünde ve şekere buluyoruz. Normal toz şekere her yerini ve tepsime diziyorum. Ben şimdi size göstermek için iki tanesini böyle yaptım ama daha hızlı ve temiz ilerlemek için sizlere tavsiyem bütün hamuru yuvarlayın ve daha sonrasında tek seferde geçirin toz şekere. Böylelikle eliniz her seferinde toz şekere batmamış olur. Hepsini hazırladım ve tahta bir kaşığın tersiyle şöyle delikler açıyorum. Aşağı yukarı böyle ta dibine kadar neredeyse yaklaşıyorum arkadaşlar. Bu sayede pişerken kabararak o delikler kapanmayacak. Bu şekilde bastırın ortalarına. 180 derece önceden ısıttığım fırına veriyorum ve yaklaşık 15 dakika pişirmeye bırakıyorum. Fırını önceden ısıtmanız önemli. 180 derece. Gördüğünüz gibi hafif çatlayarak pişiyorlar ama hiç sorun değil. Delikler de kapanmadı iyice bastırdığımız için. Eve yayılan koku şu an muhteşem, yani anlatamam. Özellikle çocuklar bayılıyor bu kurabiye tarifine. Şimdi kurabiyelerimi soğumaya bırakıyorum ve sizlere pratik bir çikolata eritme tekniğini göstereceğim. Bir tablet sütlü çikolatam var ve sıkma torbam. Sıkma torbam kalınlardan arkadaşlar. Eğer sizde de böyle kalınlarından varsa çikolatanızı kırıp içine koyun. Uç kısmını da güzelce sıkıca kapatın ve geniş bir kabın içerisine yerleştirin. Üzerine sıcak su koyacağız. Bu şekilde 5 dakika bekletmeniz yeterli. Kendiliğinden eriyecek. Pürüzsüz bir kıvamda hem de. Asla korkmayın, çikolata yanmıyor. Ama o incecik sıkma torbalarını kullanırsanız sıcak suyla temasında eriyebilir. Ona dikkat edin. Dediğim gibi benim kullandığım sıkma poşeti kalın olanlardan. Bu şekilde yapıyorum ben. Ve çok kolay eriyor. Hiç müdahale etmiyorum. Böyle 5 dakika bekletiyorum. 5 dakikanın sonunda mükemmel bir şekilde erimiş oluyor. Benden özellikle istediğiniz tarifler varsa bunu yorum olarak belirtirseniz not alıyorum arkadaşlar. İstediğiniz yemek, hamur, tatlı ne isterseniz onları yazın bana, not alıyorum. Sizlerin isteği doğrultusunda yapmak istiyorum tariflerimi. Gördüğünüz gibi çikolatam mükemmel bir şekilde eridi. Poşetimin uç kısmını makasla kesiyorum ve kurabiyelerimin orta kısımlarını dolduruyorum.
Bir de yorum olarak hangi şehirden, hangi ülkeden takip ediyorsunuz arkadaşlar? Yazarsanız ben de kimlerin videolarımı aksatmadan izlediğini anlamış olurum. Şimdiden de teşekkür ediyorum. Biliyorum çok yazan oluyor. Şimdiden gerçekten hepinize ayrı ayrı teşekkürlerimi sunuyorum. Yorumlarınızı inanın okuyorum. Her zaman cevap veremesem de okumaya her zaman çalışıyorum. Çok motive oluyorum yorumlarınızı okurken. Gerçekten çok teşekkür ettim. Ve ediyorum da. İyi ki varsınız diyorum. Şimdi çikolatalarımı içine sıktım. Böyle birkaç kez tepsimi vuruyorum ki çikolatanın içindeki hava kabarcıkları çıksın. Bu aşamada ister bu şekilde bırakın arkadaşlar. İsterseniz üzerine Hindistan cevizi serpin, Antep fıstığı serpin, fındık kırıkları serpin. Hani artık hayal gücünüze kalmış bir şey. Bende böyle gold damla çikolata vardı. Ortalarına bir renk katsın diye o şekilde koydum. Ama dediğim gibi hayal gücünüze kalmış süsleme aşaması. Veya sadece bu şekilde de bırakabilirsiniz. Şimdi çikolataların donmasını bekleyeceğiz. Ben bu tarifi akşamdan yapmıştım. Ertesi güne mükemmel bir şekilde tüketilmeye hazır. Hava almayan bir saklama kabında haftalarca tazeliğini korur. Ama haftalarca evinizde kalır mı orasına garanti veremem. Çünkü dediğim gibi çok aşırı lezzetli. Bizim evde 2-3 günün içerisinde tükeniyor yani bu kurabiye. Gerçekten herkes tarafından çok sevilen bir kurabiye arkadaşlar. Mutlaka sizler de deneyin. Umarım bu tarifimi beğenerek izlemişsinizdir. Yorum ve beğenilerinizi bekliyorum ve henüz kanalıma abone değilseniz arkadaşlar abone olabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Bir dahaki tarifte, bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.